Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Normalde bu videoya içerik de ekleyecektim. Uzun bir video yapacaktım. Ama çekilişi bir an önce açıklamak istiyorum. O yüzden çekiliş videosu olacak sadece. Bir an önce açıklayayım. Happy Horse bitmeden yaklaşık 5-6 saati kaldı. Hemen açıklayayım abi. App'lerinizi teslim edeyim. Çekilişe katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Beklediğimden çok yoğun bir ilgi geldi. 510 like gelmiş. Video neredeyse 2K izlenmiş. 602 yorum gelmiş ve kanal 1965 aboneydi. 2300 aboneye kadar gelmiş. Bayağı güzel bir katılım oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Kazanamayan arkadaşlar üzülmesin. Beni tanıyanlar bilir ki her zaman çekiliş yapıyorum. Elimden geldiğince size fayda sağlamaya çalışıyorum. Ben bir kazanıyorsam size 5 kazandırıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten, çoğu kişi bilir. Elimden geldiğince çekiliş yapmaya devam edeceğim. Abonelikten çıkmayın. Sizden ricam, bu videoyu kısaltacağım için büyük ihtimal önerilmeyecek, az izlenecek. Bu videoya da like, yorum, abonelik bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Abonelikten çıkmayın abi. 10K hedefim var. 10K abone olma hedefim var. Destek olursanız sevinirim. Elimden geldiğince güzel içerikler üretmeye ve çekiliş yapmaya da devam edeceğim. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesin. Şimdi bütün yorumları alıyorum abi. Buradakilerin hepsini. Şöyle bakalım kime çıkacak. Şöyle yapıştırdım abi buraya. Kazanan kişi 3 kişi olacak. Şöyle 3 kişiyi seçelim. Şöyle winner diyelim. Bakalım kimler kazanacak abi. Tolgan kazandı 46-48. Osman kazandı. Suat Bozkurt kazandı. Bu 3 arkadaş bana ulaşsın abi. Gece 11'e kadar 12'ye kadar bana ulaşsınlar. İplerini teslim edeyim. Kodlar hazır şu an bende. Kendileri bana ulaşsın. Happy Horse bitmeden ben iplerini teslim edeyim. Happy Horse biterse az ip alırlar çünkü. Hemen bana ulaşmaları lazım. Bu üç arkadaştan cevap bekliyorum. Bir sonraki video çok güzel bir içerik olacak. Zihinseli bayağı bir geliştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan çekilişe katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.